Şimdi abi bak ben biraz çiftçiyim, biraz da esnafım.
Hı.
Yani bir 10 sene önceye kadar orta dereceli bir insandım. Durumum fena değildi. Yani şu an çalışarak inan et bir çocuğumu besleyemiyorum. Yani oğluma harçlık yani veremeyecek duruma gelmişim.
Sen maaşlı çalışan bir şey değil, müessese sahibi, iş yapan bir esnafsın.
Evet abi bak ben çiftçiyim de. Bak geçen sene mesela ben Antepliyim. Fıstıkçıyım. Fıstığım var. Yani kendi çapımda biraz fıstığım var. Ben geçen sene 4 kilo fıstık satarak bir işçi yümesi veriyordum. Bugün 15 kilo fıstık satarak bir işçi yümesi verme durumuna gelmişim. Diğer girdi çıktılar da açıklayamıyorum. Yani ben çiftçi olarak beni çiftçilikten soğuttular. Esnaf olarak da esnaflıktan da soğuttular. Ben şimdi ne yapmam lazım yani? Bu öyle bir duruma gelmişiz ki abi geçinemiyorum demek bile suç yani geçinemiyorum demek bile suç. Ne? Cumhurbaşkanı hakaretten.
Yalancı mı diyorlar geçinemiyorum deyince?
Ya işte bir kesim, onun belli bir kendisinin savunucusu var. Ne desen yalancı. Yani şu an mesela muhalefet örnek vereyim. Meclise Allah birdir diye önerge verse reddoyu veriliyor. Ya kendisine mesela diyor ki 15 Temmuz darbe girişimi yapıldı değil mi? Gel mecliste araştıralım, elini kaldırıp araştırmayalım.
Araştıralım.
Ya mesela bu en basiti. Bu yer 32 gündür bir şey vefat etmiş bir genç kızımız değil mi abi?
Çocuk, evet.
Ya 32 gündür onu bile açıklanamıyor. Bu başkanlık sistemi denen sistemden çıkmamız lazım. Bu ucube bir sistemdir. Bu Türkiye'yi bitirme politikasıdır. Yani abi bilinmez mi ya?
Sizce o çocuğun katili bilinmiyor mudur?
Ya şimdi mesela İran'ın Cumhurbaşkanı ölüp de aynı gün biz onun şeyini bulabiliyoruz da 32 gündür kendi topraklarımızdaki bir cinayetin, bir ufak çocuğun yani katilini bulamıyorsak ya sen çok küçük bir devletsin.
20 hanelik bir köy.
Yani ben büyük devletim, işte büyük Türkiye, büyük bir Türk dünyaya bedeldir. Ya bunları yani çizeceksin, öyle bir şey yok diyeceksin. Ya da 32 gündür bir çocuğun katilini bulamıyorsan yani sorgulanmalı. Yani ben yani işte ben eksik kalıyorum diyeceksin. Kardeşim gerekirse istifa et. Yani yapamıyorsan bugün işçiye kaynak yok, emekçiye kaynak yok. Bulamıyorsan kalkacaksın oradan, bulacak adam yerine gelecek. Yani bulamıyorum, edemiyorum. E peki niye orada oturuyorsun kardeşim sen? Yani daha önceki ekonomi bakanından mesela diye Mehmet Şimşek'e hırsız, dolandırıcı diyen sensin. Geri onu bakan olarak atayan da sensin. Arkadaş yani her tarafı yani nereden tutacağımı bilmiyorum. Nereden konuşacağımı bilmiyorum.
Ya kardeşim hem köylüyüz, hem çiftçiyiz, hem esnafız. Yani bu durumdan memnun değilsek, yani bunu bugün sus, yarın sus, konuşma. Nereye kadar konuşmayacağız? Çocuklarımızın geleceği bile hipotek altına alındı ya. Millet mutsuz. Yani insanlar geçinemiyor. İnsanlar bir kıvılcım bekliyor. Yani sen yani bunlar gelmeden önce ne IŞİD vardı, ne bu mülteci sorunu vardı. Yani bu sorunları gelirken getirdiler, içimize koydular. Canlı bir bomba gibi. Yani kimin ne olduğu, nereye, ne zaman ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yani kime derdimizi anlatacağımızı da bilmiyoruz. Çocuk okutuyorum boş. Yani camiye gönderiyorsun, camiler boş. Yani eğitime gönderiyorsun, eğitim boş. Düşünebiliyor musun? 23 yıl boyunca 19-20 sefer milli eğitim sistemi değişmiş. O geliyor diyor bir de önceki işte bu eğitim sistemi yaramaz, yeni bir eğitim sistemi. Öbürü geliyor diyor işte bu eğitim sistemi yaramaz, yeni bir eğitim sistemi. 19 yıl yani 23 yıl boyunca 19 sefer eğitim değiştirilmiş, yani eğitim şeyi değiştirilmiş. Ya bu çocuklarımız yani bol diplomalı, efendime söyleyeyim üniversite mezunu ama kafası çalışmayan, hiçbir bilgisi olmayan. Yani bir 500 tane üniversitemiz var. İlk sıralamaya yani sıralama yapılıyor.
Giren üniversite.
Lan bir üniversitemiz giremiyor be. Yani ne demek? Çok diplomalı, çok mezun, üniversite mezunu ama cahil. Yani bunlar geldi dedi ki biz çocukları hepsini okutacağız. Yani ortaokul, lise mecburi. Tamam.
Yani eğitimin kalitesi düştü mü sizce?
Ya ne kalite? Kalitede bir şey yok. Kendini ifade edemiyorlar. Yani adam bak matematik görmüyor musun abi? Sıfır çekmiş. 2 milyona yakın insan genç yani girdiği sınavda sıfır çekmiş.
Bugün sosyal medyada gördüm okulları veliler temizliyor diye.
Evet.
Doğru mu bu abi?
Evet. Ya evet doğrudur.
Doğru mu bu haber?
Ya eğitim diye bir şey kalmamış. Yani mesela eğitime ayrılan bütçeye bir bakar mısın?
Hayır, okulu da temizleyecek temizlikçimiz dahi yok.
Abi bak eğitime ayrılan bütçeye bakarsan eğitimin nasıl döneceğini veya hangi parayla döneceğini para yok. Ayırmıyorlar. Mesela orman yangınları eğitime yani bütçe ayrılıyor mu? Orman yangını yok. Ama İHA, SİHA yapıyorum diyen kişiler, yangın uçağımız yok diyen kişiler aynı kitle. Ya nasıl bir şey biliyor musun? İşte kız çocuklarınızı okutmayın diyen kişiyle doktorluk, yani doktorluk olan bir kişi, yani mesela kadını diyelim ki hamile, çocuğu doğum yapacak. O kadın doktor ister. Ama o aynı kişi kızlarınızı doktora, yani kızlarınızı okutmayın değil.
Okutmayın.
Ya aynı kitle, aynı kitle. Vallahi bir şaşırmış kalmışız yani ne diyeceğimizi de bilmiyoruz.
Peki abi sizce bu durumlar nereye gider?
Bu durumlar abi, bu ucube sistem başımızdan kalkmadığı sürece
Siz erken seçimden ziyade sistemin mi değiştirmesini istiyorsunuz?
abi sistem değişmesi lazım. Bir kere bunların komple değişmesi lazım. Ya bak bir evlendirme memuru Muğla orman müdürü olarak atanıyor. Sana sadece bir örnek ver. Gerisini sen düşün yani. Ya işine gelenin bir günde 4 tane terfi aldığını biliyoruz ya.
Mesela Ali Erbaş. La kelime-i şehadet getirmesini bilmiyor ya. Arapça bilmiyor. Fransızca bilmiyor. Bu adam şimdi Diyaneti yönetiyor. Bak düşünebiliyor musun? Ya çocuklarımız hepsi ateist oldu be. Yemin billah ederim bak. Ya biz gene bizim dönemimizde biraz saygı vardı. Yani böyle sorgulama şeyi pek yoktu. Ya şu an mesela çocuğumuzla bir şey konuşmaya korkuyoruz ya. Çünkü her tarafta yalan.
İşte onu söylediğimiz zaman mesela diyorlar ki demek ki anne, aile temeli sağlam değilmiş.
Ya bırakın. Ya.
Ondan dolayı çocuk ateist olmuş. Onlarla ne alakası var diyor.
Yo ne alakası var abi? Bak benim annem babam benden daha çok dindar. Bak bunu sana yani bunu kesin söyleyebilirim sana. Benim annem babam benden daha çok Müslüman dindardı. Bunlara bakılarak dinden çıkıyoruz. Bunların adaletine bakarak adaletin yok sayıldığını düşünüyoruz. Ya çadır satıyorlar, çadır çadır. Bak o çadır sat...
Kim satıyor abi çadır?
Abi Kızılay'ın başkanı çadır satarak yakalanmadı mı? Bak onun kızı bir 16 yaşındaki çocuğu ezdi. %100 kusurlu olmasına rağmen dışarıda abi. Yani bugün dışarıda bir...
Peki abi Kızılay dedin de şimdi aklıma geldi. Ben daha yeni sosyal medyada gördüm.
Evet.
Bu haber doğru mu değil mi bilmiyorum.
Evet.
Hatta yok televizyon haberlerinde de çıktı.
Evet.
Kızılay kan bağışı yapan vatandaşlara altın madalya diye gümüşü sarıya boyayıp altın rengine boyayıp altın madalya diye verdiği haberleri çıktı.
Abi doğrudur.
Doğru mu?
Da ondan evvel de Edirne mi, Tekirdağ mıydı? Kan bağışına karşı 5 kiloluk ayçiçek yağı verildi. Ya bunlar doğru doğru. Abi çünkü yani güven yok. Şimdi güven olsa gidip kan da bağışlarsın. Şu an mesela güven olsa, Kızılay'lık bir durum olsa ben 1 lira bağışlamam. Çünkü paranın yerini bulmadığına inanıyorum.
Ha, güvenmiyorsun.
Güvenmem abi, bana bir daha güvendirmeler için baya bir zaman lazım. Yani sen yap, et, tut, geri bağış yap. Yok ya, öyle bir dünya var mı? Yani sen önce güvenilir olacaksın. Yani o kurum Türkiye Cumhuriyeti'nden önce kurulmuş bir kurumdur. Sen geldin o kurumu itibarsızlaştırdın. Sadece bu bir örnek. Bütün kurumlar öyle. Hiçbir kuruma güven kalmamış abi. Doğru konuşan içeride ifade özgürlüğü diye bir şey kalmamış. Yani bugün geçinemiyorum diyen bir insana
Ama işte bak rahatça konuşabiliyorsun ve bunlar yayınlanıyor diyorlar abi.
abi konuşuyorsun ama bak konuşabiliyorsun ama yarının ne olacağını bilemezsin.
Sen her şeyi konuşamıyor musun yani? Hayır, hayır. Mesela konuşurken bir kısım şeyleri içine atıp da dile getiremediğin şeyler mi var?
Yok, benim içimdeki bütün içimde ne varsa konuşurum.
Hı.
Yani niye konuşmayayım kardeşim? Ben şu an ne yapıyorum ki?
İşte özgürce konuşuyorsun diyorlar abi o zaman.
Ben şimdi bu ülke için ne yapmışım? Ben bu ülke için mesela ben 46 yaşında adamım. Benim her şeyim bu ülkede geçmiş. Yani bu saatten sonra bu ülke veya falan filan yani benden bir şeyler beklemeni veya bir kafanda bir soru işareti nasıl oluşabilir ki? Ben başka bir yerden mi geldim kardeşim? Benim varım yoğum, dedem de ben de oğlum da hepimiz burada öleceğiz, burada gömüleceğiz.
Var mı daha başka bir soru yani bunun daha yani senin kafana soru işareti uyduracak bir şey mi konuştum ben? Ve niye konuşmayayım yani? Yani kim kimden üstün ki?
Tamam da biz mesela caddelerde, meydanlarda vatandaşa mikrofon uzattığımız zaman mesela 1000 kişiye merhaba diyorsak ancak 3-5 kişi konuşmuyor. Ne zaman ki biraz kalabalık toplanıyor o zaman birileri devreye giriyor.
Abi esas ülkeye haksızlık yapan onlardır. İnancımıza göre bugün yani haksızlık bir yerde haksızlığı görüyorsan, ona karşı susuyorsan dilsiz şeytansın diyen bak bizim kitabımıza yazılı değil mi abi? Bugün dilsiz şeytan olmayı tercih edip de iktidardan korkuyorsan bu ülkenin geleceğini de yani artık heybet edersin, gözle yumarsın. Çünkü sen böyle alışmışsın.
Yani hakkını aramıyorsun diyorsun yani.
Bak, bak. Korkak ve ötlek bir topluma asla adalet gelmez. Adalet gelmeyen bir ülkede de hiçbir şey sağlıklı bir şekilde yürümez abi. Yani bugün ben tehlike altındaysam yarın bunu bak hiçbir zaman unutma. Yarın sıra sana gelecek kardeşim. Uyu sen. Abi ben bugün giderim. Tamam gideyim. Sen yani bakarak haksızlık olmasına rağmen benim hakkımı savunmuyorsan yarın da sıra sana gelecektir. Yani fazla cesaret ömrü kısaltmaz. Yani konuşacaksın kardeşim ya. Hoşuna gelmeyince bir şey yok. Ya ben mesela 25 yıllık esnafım. Ya ülkenin var ya benim gözümle bir bak. Ülke nereden nereye geldi be? Yani ancak bir düşman getirsen yemin billah ederim. Bir düşman getirsen bu kadar beceremez. Bazen bak sosyal medyada böyle İranların konuşmasına denk geliyorum. Bir İranların böyle yani daha laikliği seven, efendim çağdaş özgürlüğü savunan bir İranlara falan denk geliyorum. Bak onlar ne diyor biliyor musun? Onlar diyor ki ya bunu da yapamazlar. O kadarını da yapamazlar. Dediklerimizin hepsini yaptılar.
Ya dede geldi bana konuş.
Bu taşa. Bir şey yok dayı, bir şey yok. Bir şey yok. Sıkı.
Ya Sayın Başkan. Bak bunu ben sokaktayım.
Sen ben tutarım, sen söyle.
Sen iyi abisin ya. Niye bizi halletmiyorlar?
Abi çevirmen lazım.
Sayın Başkan, bu insanları gör lan. Görmüyorlar halimizi. Perişan olduk lan. Derbeder olduk lan. Sokaktayız lan. Sen ne yapacaksın bu kadar parayı? La Avrupa, Avrupa biziz lan. Amerika biziz. Biziz lan Sayın Başkan. Gel gör halimizi lan. Perişan olduk Sayın Başkan. Yağmur yağıyor. Allah'ımız var lan bizim. Sayın Başkan. Bizi de düşün ne olursun ya. Sana oy verdik be.
Vermeseydin.
Seni başkan yaptık lan. Niye bizi satıyorsun lan?
Ben mi yaptım amına koyayım?
Tamam amca, teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Biraz daha konuşayım lan.
Hadi bir dakika daha.
Sayın Başkan. Ne olursun lan.
Abi bunu niye verdin ki bana?
Bak sen çorba iç diye verdi.
Yoksa ama başkana konuşun. Ya bu çocukların hakkı nerede başkan?
Nerede çocukların hakkı? Doğru söylüyor.
Nerede çocukların hakkı?
Günah söyledi çocuk.
Bak ben sokakta yatıyorum, yemin ederim. Çöp topluyorum. Çöpten ekmek yiyorum. Nerede bu çocukların hakkı? Sayın Başkan akıllı ola. Kaçamazsın. Fethullah Gülen'e mi kaçacaksın? Git lan. Hiçbir yere kaçamazsın lan. Sen adamsan sana oy verdik. Sen de bu ülkeyi düzelt lan.
Peki teşekkür ederim amcacığım. Sağ ol. Bir saniye. Hanımefendi merhaba.
Merhaba. Ben yabancı, tamam.
Amcam.
Ben Türk,
Amcam. Amcam. Kenara çekilebilir misin?
ben yabancı, Türk, evet, Türk bilmiyorum az yani, tamam mı?
Yabancı, evet. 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 Ne demek istiyorsun?
Ben TikToker, 1 milyon takip, ben meşhur TikTok, biliyor TikTok, Instagram meşhur.
Evet. Biliyor. Biliyor. Ben de 300 bin.
Ha ha, güzel.
Hı. Hı.
Ben 1 milyon takip. Sen ne konuştum?
Ülke gündemi.
Tamam.
Ekonomi.
Ben İstanbul 8 sene.
Hı.
Ben çok rahat, güzel yani.
İstanbul güzel. Rahat.
Evet, ben çok seviyor.
Çok seviyorsun İstanbul'u.
Benim aile Avrupa, Almanya.
Nerede? Almanya'da.
Evet.
Siz Alman mısınız?
Yok, ben orijinal Arap ama benim aile hepsi Almanya.
Hepsi Almanya'da. Ama sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet. Evet, ben İstanbul burada.
İstanbul'da yaşıyorsun. Geliriniz nereden? TikTok'tan mı?
Benim çocuk. Bu benim çocuk.
Geliriniz TikTok'tan mı?
Evet, ben TikToker.
He, TikTok'tan kazanıyorsunuz yani.
Ha ha. Ha ha ha.
Kazancınız o, geliriniz oradan yani.
Reklam, Instagram var, hepsi var yani.
Reklam. Instagram var.
Ha, Snapchat var, TikTok var, hepsi var yani.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim.
Ha, sağ ol, teşekkürler.
Ben de TikTok yapıyorum ama para kazanmıyorum.
Şey, <laughs> ya, yok, TikTok istiyor böyle, böyle.
Ben de Instagram yapıyorum, ben de param kazanmıyorum abi.
Evet.
Sonra benim hesap böyle.
Blog.
Sen biliyor, yazıyor yani.
Bloke.
Yok bloka. Güzel yani. Yani sen biliyorsun yeşil.
Bir dakika.
Ne isim sen soruyorsun abla?
Bir saniye.
Yeşil yeşil.
Ha, yeşil onay geliyor, onu söylüyor, onay.
Ha, onay.
Hı.
Yeşil yani böyle.
Ya ben paranın peşine düşmediğim için ben.
Ben TikTok istiyor böyle. TikTok istiyor böyle.
Tamam, anladım, anladım.
Ben görsen hemen gel.
Anladım.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bye bye.
Ev kiralarını söylesene, önceden
Yürü lan. Tamam.
Ha.
1000 liraydı, 200 liraydı.
Siz söyleyin hanımefendi.
Sonra şimdi kaç oturuyorsun? 12 bin, 14 bin. Yani onları soruyor yani.
Evet evet. 18 bin.
Fiyatlar nasıl fiyatlar?
18 bin.
Alışveriş, kiralar.
Benim ev 18 bin.
18 bin.
Sipariş, alışveriş 1000 dolar. Böyle yani.
Böyle.
Hayat böyle şimdi.
Şimdi böyle.
Pahalı mı yani?
Evet, evet.
Normal, normal.
Normal. Sana normal.
Yani.
Bize normal yok.
Sana?
Yok.
Sana normal değil.
Yok.
Siz komşu musunuz?
Ben arkadaşız.
Arkadaşsınız. Peki, teşekkür ederim efendim.
Arkadaş. Aha, sağ ol.
Yani biz istiyoruz çocuklarımıza güzel bir vatan bırakalım, torunlarımıza. Kendimiz için çaba göstermiyoruz. Bizim için çocuklarımız önemli. Ama nasıl bir dünya bırakıyoruz? Önceden Evlendiklerinde takılan takılarla ve biraz da kredi çektiklerinde ev alıyordu gençlerimiz. Şimdi nerede ev almak hayal oldu hepsine.
Ama beyefendi ne dedi biraz önce? Taşın altına hepimiz elimizi sokalım dedi.
Çok soktuk.
Ülke hepimizin dedi.
Hepimizin. Benim dedemin babası 5 tane şehit, yani Çanakkale Savaşı'nda 5 kişi şehit kaldı. 5 kardeş. Ben kendim Çanakkale'liyim.
Yani siz aslında diyorsunuz, aslında biz eli taşın altına koymadık. Bedenin tamamını taşın altına koyduk. Adam farkında.
Her yerimiz taşın altında.
Adam farkında değil.
Her yerimiz taşın altında. Ayaklarımız, kollarımız, başımız her yerin taş altında.
Peki.
Ben üzülüyorum. Torunlarım için üzülüyorum. Çocuklarım için üzülüyorum.
Konuştum Türkiye bilmiyor, biliyor Türkiye.
Yani kendim için değil.
<laughs>
Onlara hiç vatan bırakamayacağız yani, güzel bir vatan.
Peki, teşekkür ederim. Sen bir cümle söyle.
Ekonomi çok çöktü.
Haram تكلمي.
Ekonomi yok.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Anneyi üzme, tamam. Tamam Barbie. Barbie bebek.
Tamam tamam.
Anneyi üzme, tamam.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Sağ ol.
Ablam merhaba. Nasıl çarşı pazar? Fiyatlar nasıl?
Uygun, çok güzel.
Çok güzel fiyatlar.
Evet.
Alışverişe mi geldiniz?
Yaptık alışverişimizi de.
Neler aldınız? Nişan alışverişi mi? Nedir bunlar?
Yok.
Genelde nişan alışverişi falan gelirler Eminönü'ne de.
Ha, düğün için.
Düğün için bak nasıl biliyorum, gördün mü?
Ama arkadaşının düğünü için.
Hakikaten nasıl fiyatlar abla?
Güzel.
İyi mi fiyatlar?
Evet, iyi. Biz memnun kaldık.
Memnun kaldınız.
Evet.
Onun için Eminönü'ne geliyorsunuz zaten, değil mi?
Evet, burası uygun diye, evet.
Burası biraz daha uygun.
Evet.
Semtlerde nasıl?
Onlar da iyi.
Onlar da değil.
Aldığın kişi malzemeye belli. Tabii.
Malzemeye belli.
Evet, aldığın kişiye belli.
Peki gıda şeyi nasıl? Çarşı pazar?
Gıda çarşı pazar bana uygun. Aldığın şeye belli.
Sana uygun.
Çünkü bana niye uygun? Pastayı evimde yaparsam uygun, şeker uygun, un uygun. Ama hazır alırsam pahalı tabii.
Hazır alırsan pahalı.
Pahalı tabii, hazır.
Peki. Market fiyatları da uygun diyorsun yani.
Tek farkı uygun.
Peki, teşekkür ederim.
Uygun marketleri arayıp bunları buluyoruz.
Ha, uygun marketleri buluyorsunuz.
Tabii tabii var, mutlaka var ararsam.
Teşekkür ederim. Var var. Peki, teşekkürler.